Gider. Peki üniversitenin gerçekleri nedir? Öncelikle şu unutulmamalıdır ki üniversite size çok şey öğreten bir kurum değil, çok şey öğrenmeniz için şartları oluşturan bir kurumdur. Yani kendinizi yetiştirmede ve yeni dünya düzeninde kendinize kaliteli bir hayat tarzı hazırlamakta özne yine sizsiniz.
Ben Selman Sanç.
Ben Abdülaziz Çakan.
Adım Faruk Abdurrahman. Ben Mehmet Emin Elmacı.
İsmim Mücahit.
İsmim Mehmet Emin Batkiter.
Ben Adnan Kerim Yılmaz.
İsmim Harun Oğuz.
İsmim Necati Murat Tuncer.
Adım Ali Çelik.
Ben Cihan Akcan.
Ben Çağlar Güven.
Ben Bilal Trabzon.
Üniversite ortamı bazıları için hayal ettiklerinin de ötesinde bir ortam sunar. Ancak Ağustos böceğin hikayesi hepinizce malumdur. Hayatınızın en kaliteli zamanı ergenlik gelgitlerinden kurtulduğunuz ve hayatın yükü sırtınıza binmeden önceki aklı selim dönemi, üniversite hayatında geçmektedir. Bu zamanı sadece eğlenmek ve hoşunuza giden şeylerle geçirmek, bu zamanda elde etmeniz gereken değerleri ertelemek size hayatta ciddi dezavantajlar getirecektir. İşte bizler Hamidiye Yurdu olarak hayatınızın odağına din, vatan, millet, bayrak, aile gibi vazgeçilmez değerlerinizi aldığınız inovatif bir sistemde sizleri yurdumuzda misafir etmek istiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi
Diş Hekimliği Bölümü Makine Mühendisliği,
Endüstri Mühendisliği,
Mimarlık Fakültesi, İnşaat Mühendisliği,
Bilgisayar Mühendisliği,
Elektrik Elektronik Mühendisliği,
Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü,
Otomotiv Mühendisliği,
Orman Mühendisliği,
Ziraat Mühendisliği,
Hemşirelik birinci sınıfım.
Yaşadığımız çağda artık bilgiden daha çok bilgiyi işlemenin, hatta artık o bilgiyi doğru zamanda işlemenin önemli olduğunu biliyoruz. Hayattaki engellerin kişiyi geliştiren unsurlar olduğunun farkındayız. Günümüzde iş ve kariyer hayatında diploma, yabancı dil gibi unsurların tek başına yeterli olmadığını, bunun yanına insan idaresi, toplu yaşamda insanlarla geçinebilme, toplum önünde konuşabilme, kaliteli yaşayabilme, kendine güven, kendini ifade edebilme gibi davranışların da CV'nizde olması gerektiğini biliyoruz. Buna bağlı olarak da yurdumuzda barınma, yeme, içme hizmetlerinin yanında mevzu bahis değerleri de kazanmanız için elimizden geleni yapıyoruz. Kısacası gelişmeye açık ama şımarmamış, bilgi sahibi olan ama ukalalaşmamış bir nesil hayal ediyoruz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yurdumuzla durak arası 2 dakika yürüme mesafesinde. Aynı zamanda